Merhaba arkadaşlar. Uyduruk da olsa bir internet bulup video yüklemeye başladım. Çekiyoruz işte yenileri yüklemek için. Şu an elimde arkadaşlar bir cümbüş var. Cümbüş satılması için bana geldi ama arkadaşlar cümbüşlerin klavyelerini emaye gibi uyduruk bir malzemeden yapıyorlar. Ve hiçbir radyüs yok. Bu çalımı ciddi derecede zorlaştıran, efendime söyleyeyim enstrümanın kalitesini düşüren bir şey. Ben ne yaptım? Buna abanoz klavye takıyorum. Yani Türkiye'de arkadaşlar Ayvalık'ta biliyorsunuz çalışmaya çalışıyorum. Yani internet, su bile, abartma diyeceksiniz ama su bile yok yani arkadaşlar. İnternette geçen bir araştırma paylaştılar. Zambiya mı? Böyle Afrika ülkelerinin altına düşmüş internet hızında. Ve Türk Telekom da ana dağıtıcı olduğu için fiyat indirme kampanyası yapamıyor. Rekabet kurulu izin vermiyor. O da diyor ki ben de yeni hat döşemiyorum ulan diyor. Siz döşeyin diyor. <laughs> Yani böyle bir ülke. Bakın YouTube'un algoritması da ne diyor? Devamlı video çekmelisin diyor. Şimdi ben buna ne yaptım? Bir truss rod taktım. İki abanoz klavye yaptım. Şimdi tel yüksekliğini şuradan ayarlıyorsunuz ama sapın yamukluğunu ayarlayamıyorsunuz. Onun için bir truss rod da içine taktım. Ya bunu ben böyle satamam. Adam bana sat diye getirdi. Ama böyle bu kalite, düşük kalitede satamayacağım için arkadaşlar enstrümanı modifiye etme ihtiyacı gördüm. Bu son devirlerde tabi cümbüş deyince aklımıza gelen, benim aklıma gelen tek isim, başkaları da vardır evet.
Salih Korkut Peker, ona da danıştım. Umut'cum dedi biraz da radyüs verirsen iyi olur dedi. Buraları toparlayacağız arkadaşlar. Şuraları alacağız. Biliyorsunuz abanozun hiçbir parçasını ne yapmıyoruz? Mesela şu parçadan bir sürü şey yapılabilir. Abanozun hiçbir yerine arkadaşlar heba etmemeye çalışıyoruz. Evet, şurada tıraş burada ayarlama yapılacak. Eşiğimizi koyacağız. Şuraya güzel bir eşik yapacağım arkadaşlar. Kemikli falan. İyi bir eşik olması lazım. Buraları alacağız ve bunun üzerindeki boya da berbat. Aptal bir boya atmışlar. Yani ne oldu belirsiz. Bu video bu kadar. Bunu kestik. Şimdi bunu zımpara yapacağız. Onun için başka bir alet kullanacağım. Arkadaşlar videolara hype yapalım. Bir YouTube'a yeni geldi bu. Videolara 3 adet hype yapma hakkınız var. Zaten bizim küçük bir kanal. Hype hakkınızı büyük kanallara değil de bize kullanırsanız şahsen beni çok sevindirirsiniz. Zaten ufak bir kanal. Belki bu hype'la beraber büyüyebiliriz. Yani bizim büyümek için iyi bir şans bu hype olayı. Videoyu hype'larsanız sevinirim.